Sefil baykuş ne yatarsın burada? Yok mudur vatanın, illerin hani? Küskün müsün, selamımı almazsın? Şeyda bülbül gibi dillerin hani, dillerin hani? Aç kapıyı emmim kızı gireyim. Hasta mısın, hal hatırın sorayım. Susuz değil misin, bir su vereyim. Ağzında kurumuş dillerin hani, dillerin hani? Ecel tuzağını açamaz mısın? Açıp da içinden kaçamaz mısın? Azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın, kolların hani, kolların hani? Aç mısın, yok mudur ekmeğin aşın? Odan ne karanlık, yok mu ataşın? Hanidir güveyin, hani yoldaşın? Hani kapın bacan, yolların hani, yolların hani? Kara yerde mor menekşe biter mi? Yaz baharda İshak kuşu öter mi? Bahçede alışan çölde öter mi? Uyan garip bülbül, güllerin hani, güllerin hani? Alışmış kaşların var mı karası? Alaydı gözlerinin binası. Kocaldın mı 15 yaşın sunası? Yok mudur takatin, hallerin hani, hallerin hani. Körpe maral idin dağlarımızda, dolandırdın solu sağlarımızda. Taze fidan idin bağlarımızda, felek mi budadı dalların hani, dalların hani. Her gelip geçtikçe selam vereyim, nişangah taşına yüzler süreyim. Kaldır nikabını yüzün göreyim, ne çok sararmışsın alların hani, alların hani. Daha seyrangaha çıkamaz mısın? Çıkıp da dağlara bakamaz mısın? Kaldırsam ayağa kalkamaz mısın? Ver bana tutayım ellerin hani, ellerin hani. Civanda cananına böyle kıyar mı? Hasta başın taş yastığa koyar mı? Ergen kıza beyaz donlar uyar mı? Al giy allı balım şalların hani, şalların hani. Kaldırsam ayağa kalkamaz mısın? Yok mu lamban çıran yakamaz mısın? Hani kapın bacan bakamaz mısın? Her yandan kapanmış yorganın hani, yorganın hani.
Bilmem çektiklerin acep zar mıdır? Orada yastık döşek yorgan var mıdır? Arkan tahta duvar, önün yar mıdır? Her yandan kapanmış yolların hani, yolların hani. Bir koyun bir kuzu ayrı ki durdu. Bir koyun kuzudan ayrı ki durdu. Yemez mi dağların kuşuyla kurdu? Katardan mı ayrıldın, şahin mi vurdu? Turnam teleklerin, tellerin hani, tellerin hani. Düğününde acı kahve içildi. Rüzgar vurdu sinelerin açıldı. Gelin gider iken kefen biçildi. Kumaş beste beste şalların hani, şalların hani. Sen de Hıfzı gibi erken uyandın. Uyandın da taş yastığa dayandın. Aslı Kerem gibi kavruldun yandın. Rüzgar mı savurdu küllerin hani, küllerin hani. Emmimzade küsmemişim ben senden. Ölüm lal eyledi, dillerim yoktur. Eğdi kametimi, büktü belimi. Kalkamam ayağa, hallarım yoktur. Hallarım yoktur. Sefil Baykuş türküsünün hikayesi. Hıfzı çocukluğunda amcası Sahil Bey'in kızı Ziyade ile birlikte büyür. Ziyade 15 yaşına girince halk tarafından inci hastalık olarak bilinen verem hastalığına yakalanarak ölür.
Amcası kızı Ziyade'nin genç yaşta ölmesiyle yıkılan Hıfzı mezarlığa gider. Mezarlığı bir viraneye benzetir. Viranede baykuşların tünediğini düşünür. Ziyade'yi bu viranede yatarken görünce bir baykuşa benzetir. Ama bu baykuşun sefil olduğunu bilir. Yaktığı ağıtta Ziyade'ye sefil baykuş diye hitap eder. Burası bir viranedir. Burada ancak baykuşlar tüner. Sen bir baykuş değilsin, bu yerde ne işin var? Senin yerin yurdun virane midir diye sormaya başlar Ziyade'ye. Ziyade'ye sefil baykuş diye hitap eder. Sonradan sefil baykuş deyimini Şeyda Bülbül'e çevirir. Yaktığı ağıtın her hanesine Ziyade bir hane ağıt ile cevap verir. Ağıt böylece 15 hane Hıfzı'nın, 15 hane Ziyade'nin ağzından 30 haneye ulaşır. Hıfzı'nın söylediği 15 hane kayıt altına alınırken Ziyade'nin söylediği 15 hanenin 7 hanesi bulunamaz. Hıfzı üzerine çalışma yapan araştırmacı yazar ve halk ozanı Sadık Miskini ağıtın akışına uygun olarak Ziyade'nin ağzından Hıfzı'ya cevaben 7 hane yazar ve bu şaheseri 30 haneye tamamlar. Yukarıda da türkümüzü okuduk.